Kursa katılma imkanı bulduk. Size bir örnek vereyim. Ben küllehu yani e, İhlas'ı okurken Kul huve euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim demeden, ifadeden sonuna kadar mesela kul huvallahu ehad Allahu semed lem yelid ve lem yuled ve lem yeküllehu küfüven ehad. Bu kadar basit, her zaman söylediğimiz duayı bile, İhlas suresini bile hatalı okuyordum. Mesela sonunda ben künlehu küfüven ehad diyordum. Yani küllehu le demem lazımken ne ile vuruyordum. Ve hocamın sayesinde Allah razı olsun bir sürü tecvidli Kur'an'ın faydalarını yaşadım, gördüm. Ben de burada sanayide çıraklığa başlamış altmış yaşında, altmış senesinde sanayiye başlamış altmış iki yaşında bir kardeşiniz olarak sonra çarşıda çalıştık, bugünlere geldik. Sonuç olarak Allah nasip etsin, hepimiz inşallah Kur'an-ı Kerim'i öğrenenlerden olalım. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi de huzurlarınıza Diyanet İşleri Başkanlığı, Balıkesir İl Müftülüğü Kur'an Kursları Müdürü Şerif Sürgen hocamızı günün anlamıyla ilgili konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum. Hoş geldiniz hocam.